Arka Sokaklar'ın yayınlanan fragmanında Aylin keskin nişancı tarafından vuruluyor. Peki Aylin ölecek mi? Bu videoda sizlere bu sorunun kesin cevabını vereceğiz fakat başlamadan önce Aylin ölmesin ve Arka Sokaklar final yapmasın diye düşünenler kesinlikle videoyu beğenip kanala abone olun çünkü bizimle aynı fikirde olan kaç kişi var gerçekten merak ediyoruz. Kanalımızdaki videoları düzenli olarak takip edenler için bu gelişme sürpriz olmadı çünkü bir ay öncesinden Aylin'in yedi yüz onuncu bölümde şehit olarak diziden çıkacağını sizlere söylemiştik. Yeni bölümde Aylin vurulacak ve maalesef şehit olacak. Arka Sokaklar'ın ilk kadrosundan beri dizide olan Aylin, bundan önce de diziden bir kere çıkmıştı ama sonrasında geri dönmüştü fakat bu seferki vedası kalıcı olacak. Yani sonuç olarak Aylin şehit olarak çok sevdiğimiz Arka Sokaklar dizisinden çıkacak. Aylin'in yerine gelecek oyuncuyu da sizlerle bir sonraki videomuzda paylaşacağız. Aylin'in öldüğüne üzülenler videoyu beğenip kanala abone olunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.